Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çıtır çıtır çok güzel bir gül böreği tarifi paylaşacağım. Sossuz, sadece sosu maden suyu ile olan bir börek tarifi. Dilerseniz tarifimize geçelim. Öncelikle bir çay bardağı kadar sıvı yağımız, 125 gram margarinimizi eritelim. Ve yufkamızı bu şekilde serip ılıyan margarinimizi ve sıvı yağımızı yufkamızın üzerine gezdirelim. Arkadaşlar her yerine eşit şekilde yapacak şekilde yufkanıza yağınızı sürün ve dökmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde güzelce her tarafı yağlandıktan sonra bir paket de arkadaşlar yufkam var. Ona yaptım ben. Bu şekilde sürme işlemimiz bittikten sonra 4 eşit parçaya kesiyoruz. Yufkalarımızı bu şekilde güzelce keselim. Arkadaşlar kestiğimiz parçaların bir ucundan diğer ucuna olacak şekilde patateslerimizi ekleyelim. Patatesli harcımızın içerisinde yağ, patates, salça, tuz, karabiber bunlarla tatlandırdım ben ve kavurdum haşlanmış patateslerimi. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Patateslerimizi koyduktan sonra bu şekilde sigara böreği sarar gibi kenarlarını bükmeden sarıyoruz ve iç kısma bu şekilde olacak şekilde sarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Çok güzel, çok pratik oluyor. Sadece maden suyu ile olduğu için de 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi. Ben bütün yufkalarıma patatesli harcımı gezdirdim ve sarma işlemine geçiyorum. Yırtık olmasında hiçbir problem yoktur. Kanalımda çok güzel börek tarifleri, tatlı tarifleri, ana yemekler, çorbalar var. Mutlaka oynatma listelerinden veya da normal videolardan izleyebilirsiniz. Videomu da kaydedip sevdiklerinizle paylaşabilir. Size kimin bu böreği yapmasını istiyorsanız arkadaşlar o kişiye gönderebilirsiniz videomu. Bu şekilde arkadaşlar böreğimizi güzelce sarıyoruz. 6 adet yufkamı yaptım ben. Bu şekilde ve tepsimin içerisine dizdim. Bakın çok güzel. Bir şişe maden suyum var. Tüm gül böreklerimin üzerine eşit olacak şekilde gezdirmeye çalışıyorum. Sizler de gezdirebilirsiniz. Ben bir şişeden bir parmak maden suyu kalacak şekilde döktüm. Pişirme kağıdını kesmiyorum arkadaşlar. Dar bir tepsiye koydum ve kenarlarından maden suyu ve sıvı yağ arkadaşlar akmasın diye. Kalan sıvı yağınız varsa maden suyundan sonra arkadaşlar sıvı yağını gül böreklerinizin üzerine gezdirebilirsiniz. O da ayrı bir lezzet katıyor ama kalmadıysa hiçbir şekilde sorun değil. Ve ben yumurta iç sarısını, 2 adet yumurta sarısını arkadaşlar bu şekilde böreklerimin üzerine gezdiriyorum. Fırınımı önceden 200 derecede açtım. 200 derecede pişireceğim. Dibinde su kaldı nasıl olacak diye kesinlikle korkmayın. O suyunu çekiyor ve çok güzel çıtır çıtır pişiyor. Şimdi susam, çörek otu ne istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Ben çörek otu ile süsledim.
Kanalıma abone olup beğeni yaparak da arkadaşlar destek olabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar nar gibi kızardı. Çıtır çıtır. Size kaldırıp göstermek isterdim ama çok sıcaklar. O yüzden videomu bu şekilde gösteriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.